Evet, bugün bir ziyaretçimiz var. Teknolojiye atarlanan adam ofisimize geldi. Barış Akpolat onu boksta bir benzetecek. Ağzını yüzünü. Bip! Bak ben montajda rahatlık olsun diye Barış. <laughs> Bipi koyuyorum. Oldu mu? Atarlanan uyar mı?
Oldu oldu. Ben, ben buradayım.
Oldu.
Yalnız e, bokstan sonra da e, bir FIFA açacağız galiba.
Evet oldu.
Evet.
Ben de e, en son e, futbol hayatımı topa vururken e, topa vuramayıp yere düştüğüm için bırakmıştım. <laughs> PlayStation'da da hiç oynamadım yani.
Ve ondan sonra boksa başlamıştı. Bu arada gerçek bir boksördür kendisi.
Boksör değilim de amatör ilgilendim.
Amatör ilgilendi yani, böyle sokakta işte ne bileyim e, komşunun oğlunu falan döve döve bak.
Ben de amatör dayak yemiştim var.
Ne dedi?
Amatör dayak yemişliğim vardı. Oğlum adam kickboksa başladığı anda gitmiş <laughs> kafes dövüşüne katılmış. <laughs>
Meraktan.
Ondan sonra işte.
Meraklı.
Abi burada ne oluyor dedim, dövdüler.
<laughs> Artık bir merakın kalmadı herhalde. Evet, ses çıkmıyor.
Ya.
Evet, şimdi bunlar maç yapacaklar. Ee, sizi bu acayip e, boks maçıyla baş başa bırakıyoruz. Ardından ardından bir de e, şeyde karşı araya
Fight Night Champion.
FIFA.
gireceğim. FIFA oynayacaklar. FIFA'da da atarlanan Barış'ı fena benzetecek. Bakalım göreceğiz. Ee, izleyin.
Evet. Hadi bakalım atarlana.
Ha, tamam.
Atarlı.
Anlamayanla atarlı tağlar mı oluyor?
Kimi alacaksın?
Vallahi ben bir tek Muhammed Ali'yi tanıyorum, boksör. Bakayım kim var.
Mike Tyson'ı da tanımıyorsan yani daha ne diyeyim ya.
Ya onu tanıyorum canım.
Mike Tyson'ı alırsan yalnız dövebilirsin.
Dövebilir miyim?
<laughs> Bilmiyorum, belli olmaz.
Ya da... Kaç tane boksör var burada ben?
Bak görüyor musun?
Oo.
Ya. Saçım olmadığı için kendime saçlı bir tane yaptım.
Aa, ben bunu alacağım.
Butterbean.
Evet.
İddialı, hadi bakalım. <laughs> Abi şekle bak.
Bayağı bankacı, banka, bankacı gibi. Tarım kredisi almaya çalışan. Öyle demeyelim mi?
Bak ee, hareketler görüyorsun.
Ben bu arada ilk defa oynayacağım, hani benim onu da.
Abi
Koşma var mı? Yok değil mi?
yok.
<laughs>
Bak şuna basarak power punch atıyorsun, tamam mı? Şu, şuna bas.
Tamam.
Şu işte kroşe, e, tam emin değilim bu arada. Hani ben de hatırlayacağım. İşte bunlar yumruklar bilmem. Tekme zaten yok, kafa rahat.
Tamam.
Tamam mı?
Savunma hangisi? En önemli.
Savunma X olması lazım. Şimdi bak, savunma şu olabilir. Bir bakacağız şimdi.
Tamam. Yaradana sığınma tuşu.
Aynen öyle.
Allah'ını seven defansa gelsin. Bu.
<laughs> Abim, abim. Hadi bakalım.
Abi üç yaşında çocuğum var, vurma.
<laughs> <laughs> Abi bu nasıl bir herif lan?
Var ama vardır yani ya. Harbiden yok.
<laughs> Yürüyen yumurta. Bak bak.
Aynen.
Et et.
kırk dört yaşındaymış. Ben yirmi yaşındayım bak. Bak gelişe gör. Gelişe bak bak bak. Vay vay vay. Seninkini sedyeyle mi çıkartacaklar?
Benimki direkt
kırk dört yaşında yağ, tu yağ tulumu aldı herif ya.
alttan çıkacak böyle şey mütevazi tipi öyle benziyor.
<laughs>
Bu tam bir yavşak tipi var ama bunda. Hani isim <laughs> şey olmasın diye söylemedim ama hani görmedi gözler gözler falan. Çok piç.
Pislik değil mi?
Hani aynen.
Böyle yani hani babanı falan döver yani. Hani öyle bir adam.
Aynen.
Hiç öyle büyüğüne saygısızlığına bak. Bak seni.
Aa geldi.
Bu ne ya? Gerçi.
Pornocu tipi yok mu bunda?
Bunda bir Ron Jeremy havası var ama saçsız bıyıksızı.
Böyle bir a, yazık <laughs> yani hakikaten yiyeceği dayağı şu an.
Ger gerçekten.
Ayakları sürüye sürüye geliyor.
Lan çıkmasak lan buradan dönebilir miyiz acaba?
<laughs> Çok pis ha. Yedik bir bakalım hadi bakalım.
<laughs> Abi dur bakalım niye de bir esneyelim.
Yazık ya vallahi yazık.
Vallahi olacak iş değil. Bak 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 nasıl yavşak yavşak gülüyor bak.
Biz böyle hani mahalledeyken bizi küçükken abiler gönderirdi böyle hani şunlara bulaş dövelim falan diye tam işte o, o, o var hani böyle.
<laughs> Mahallenin <laughs>
Ne geziyoruz lan burada avradını siktir gidin falan der. Sizi var ya çok pis döverim.
Oğlum herif L B S kaçtı lan? dört yüz L B S dediği yüz seksen kilo falan mı oluyor? Kaç oluyor bu?
yüz otuz oluyor.
Öyle mi oluyor?
O civar bir şey. yüz kırk mı yüz otuz mu? Ama bakalım ama ben çok merak ettim.
Butterbean! Let's get ready to rumble!
Yazık ya ay ay ay.
Bak bak gelişe bak bak. Acıklı olacak ya biraz. Atarlı.
Yani kimse niye dayak ayı yazıyor kendine orada.
<laughs> Gördün mü?
Gördüm evet.
<laughs> Detay.
İnceyi gören beğensin.
İyi, iyi, ince gördüm.
İnceyi gören şuraya tıklasın. Şimdi bir dakika.
Bak şimdi bak.
Evet. Ben buldum.
Bak bir şu üst şey savunma.
Koruma. Tamam. Şu ittiriyor herhalde değil mi?
Hangisi lan? Ha. Bak şuna bastığın zaman sabitliyorsun bak görüyor musun?
Şu an bak yavaşça ittiriyor.
İlerlemiyor. Normalde bununla adım atıyorsun. Ama şunla geri çekil.
Ha. Okey. Dur.
Anladın?
Oo.
Tamam mısın? Şunlara bak. Şu tuşlara bak.
Ya şimdi dürüst olmak gerekirse şimdi sen ne anlatırsan ben bu dayağı yiyeceğim değil mi?
Gözlerim yaşardı ya. Barış bir şey öğretiyor başka birine.
Yani bence yiyeyim ben direkt ya.
Atarlama senin göbek iyiymiş ha.
Aynen.
Oo.
Of. Dur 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 sakin bir dakika bir dakika.
<laughs>
<laughs> Puana koşsam ol- oluyor mu acaba böyle? Vurup vurup kaçsam puan alsam böyle. Oo bir tane daha vurdum. Kapan kapan kapan. Of. Allah. Savun eşek savun. Kafamı salladın sen.
Kafa. <laughs> Abi elemanı biraz e, agresif yaparsan geliştirmede bazı hareketleri otomatik yapıyor.
Ha, kendi yeteneği. Ay.
Son yumruğu yedin.
O son yumruğu yemeyecektim.
Ya.
Herhalde sen ilk round bana bir müsamaha mı gösterdin şu an? Atakta o geliyor. Kaç, Allah'ını seven kaçsın, dur.
Kafa attı lan.
Sallıyor ya kafayı. O zaman ben de belden aşağı vurayım. Ben bir tek yumruk var bende. Ne oldu?
Aha. E, çüke vurdum.
Ben mi vurdum? Sen mi vurdun?
Ben vurdum ben. <laughs> Bak yaşlı adamı ağlattım ya.
Ya yemin ediyorum jöle gibi bir tipi var zaten.
<laughs> Herifte o kadar alan var, gittim onu buldum ya.
Atalan işe lan bir işe.
Damla balığı vardı ya bir. Damla balığını da bu arada Google'dan bulup koyalım mı?
Dirsek vuruyor, yumruk atmıyor.
Çok yavşak bir karakter yaratmışsınız siz. Barış Bey.
Elimizden geleni ardımıza koymadık.
Ya vur vur. As ya Allah.
Aa, bak bak izle izle. Bak.
Burada aa dirsek de
Bak başka bak bak. Açı açı izle. Açı açı izle.
dirsek yalnız bak şu dirsek sırt.
Dirsek bir de bir değmiş. Bir değmiş.
Burada şey vardı böyle aynı hani garibim hadi gül biraz bir şarkı var ya. <laughs>
Hadi hadi şey yap. Heh, çek. Kaldır. Yukarı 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 yukarı.
Kalk lan.
Heh, oldu valla.
Görüyorum okey.
Kaç bu? Bu kaç?
İki de bu adam iflah olmaz ki artık bu gitti o.
Belli olmaz.
Bak. Kafa falan atıyor ya. Ya vur. Lan vur.
Huu! Aa!
Aha vurdum. Vurdum vallahi.
<laughs>
Of. Of. Ah şu boşa gitmeseymiş yalnız.
Vay vay vay. Vay vay vay. Ayı düştü.
Kalkar ya. Ka ah kalktı neyse. Bu kaç dedi?
İki.
Aa. Iskalama ah ah ah. Şimşek gibi çaktı. As. Ay.
Oo! Gel gel. Huu, bak düşüşü gör. Bak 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 bak.
Ya Angut. Of.
Bak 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 düşüşü gör. Huu, bam.
Ağaç gibi yıkılmış.
Öldü ki bu.
Hadi.
Vallahi öldü.
<laughs>
Kalk. Lan. Dur. Kalk. E kalkmıyor. Gel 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 gel. Kalk.
Hadi.
Okumuş pirinç. Allah kahretmesin seni ya.
Oğlum döndüremezsin de be.
Aa ceset gibi attı onu.
<laughs>
<laughs> Savcı gelecek incelemeye.
Vay be.
<laughs>
Düşürdün ama öcümü aldım. Öcümü, öcüm.
Yalnız ilk oyun için ben kendimi başarılı buldum bak.
İyiydin iyiydin.
En azından bir vurdum birkaç tane.
Tamam şimdi bildiğin adamları alalım mı? Muhammed Ali Tyson yapalım mesela.
Muhammed Ali yapalım ya. Aynen.
Acıklı oldu ama yani. Üzgünüm ama.
Kötü oldu. Ben şu an oraya fazla dönemiyorum da. Yüzüm gözükmesin dönmüyorum şu an bile bile.
Winner by K O.
Salla. Dikiz aynasından konuşuyorum seninle şu an. Şuradan.
<laughs>
Sen de başlayalım ama da rahat rahat küfür edeyim ben edemedim. Barış Akpolat diye. <laughs> Ta İzmir'den buraya dayak yemeye geldim. <laughs>
Evet ya, atarlı bize İzmir'den geldi.
Evet bu arada yani herkes yerini bilsin, çağırdılar geldim.
Fight now. Ya.
Yani.
Gel dedim, bir döveyim dedim. Daha aslında amacımız bu değil, amacımız bu değildi ama gelmişken bir ifadesini alayım diye bir düşün.
Gel bir dayağımı yerim dediler. <laughs> Gelmişken bir dayağımı yerim. Seni Allah kahretmesin ya tipiniz. Ama hakikaten bak dayak yiyeceği var ya, şunu ben yolda görsem ben bile bulaşırım.
<laughs>
Gerçi buna bulaşmam.
Böyle okulun okulun sümsük çocuğunun babası.
Değil mi?
Değil mi? Öyle bir hava var onda.
Evet hocanım, ben onun kulağını çekerim hocanım. Doğrudur hocanım diyen tip. Yani benim oğlum öyle şey yapmaz demez hiçbir zaman.
Haklısın. Tabii tabii, o pisliktir o. Oğlu gider birisini döver. Bu gelir böyle.
Benim oğlum öyle şey yapmaz der böyle.
Yok yok asla gayet.
Katiyen evde çok sakin. Nasıl burada böyle hayvan oluyor anlamıyorum falan der.
Bizim bizimki de şey e, döven oğlan şeyi abisi, o kötü alışkanlık yapıyor.
Aynen. Bizim orada Çimen Tepeli diyorlar onlara. Çimen Tepe, Tepecikli, Çimen Tepe.
Ne, ne tepe? Öyle mi?
Aynen.
İzmir'de mi?
Aynen.
Hoca sen bu atarlanan adam falan ne ayak? Ne ayak? Nasıl oldu? İsmini niye söylemiyorsun?
Ya ne ayak?
Yüzünü niye göstermiyorsun?
Ya gizli kalsın. Ya bilen biliyor gerçi de bakan buluyor da ne bileyim istemiyorum ya. Eller böyle tepeden çekiyor ya, hiç gerek yok. Kafayı böyle kamera arkasına sokup ana bu benim falan demeyeyim. Ne bileyim.
İyi hadi biz de ifşa etmiyoruz seni şimdi. Şimdi Mike Tyson ben oluyorum. Muhammed Ali o arkadaş.
Ben oluyorum Muhammed Ali. Bu arada Muhammed Ali demişler ki Vietnam Savaşı'na niye katılmıyorsunuz? Hayır siz yaptınız demiş. Dedi şaka, şaka yapıyorlar dedim G S F'liler. Katılmamış.
Tabii canım, askerliği şey yaptı.
Askerliği bedelli yapmış.
Zaten önce ismi işte Cassius Clay'di, sonra Müslüman olup Muhammed Ali'ye döndü ya.
Aynen. Benim savaşım değil sizin savaşınız demiş ve reddetmiş. O yüzden gönüllerde ayrı bir
Bu da ikinci bir iğrenç adam. Bak bak gelişe bak. Ey maşallah. Muhammed Ali'ye laf yok.
kelebek gibi uçarım. Hadi.
Bak bak. Çok hızlı ama herif, çok hızlı herif.
Belki Muhammed Ali
Yani Muhammed Ali ile beni alabilirsin yani, belli olmaz.
az önceki gibi oynarsam alabilirim belki.
Ee, alabilirsin belki.
Ama az önceki gibi belki oynayamayacağım.
Çünkü bende de Mike Tyson var bu arada, hatırlatırım yani.
Evet.
Bak bak bak. Hareketlere bak aslan ya.
elli altı kere kazanmış diyor, beş kere kaybetmiş diyor.
Hadi bak.
Berabere bittiği yok diyor. Ya sev ya terk et dedi.
Ben mi vurdum? Şu an ben...
Woo!
Aa, dakika bir dur lan. Dur sakin sakin. Dur. Tamam geldi mi elektrikler? Geldi.
Woo!
Haydi Muhammed Ali dedik.
Abim.
Olaya odaklanamamış ki. Oraya yumruk atıyor bak. Şu yumruğu tekrar alabiliyor muyuz?
Hadi.
Ya bir dakika.
<laughs>
Aa kalk lan.
Yani seni daha dakika bir gol bir. Evet.
Bir saniye. Ha tamam.
A Muhammad Ali that'll take the tough times and turn them into the great times. Can he pull it off after being knocked down? Right there, Mike Tyson was able to score well with the hook.
Ah be. Ya vur bir iki tane. As. As. Dur. Sakin bir dakika. Şimdi en ufak darbede bu yıkılacak. Kapan kapan. Kapan. Ya siyasi kimlik dedik. Duruş dedik.
<laughs> Bak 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 başka yerden izle bak.
Vietnam'a gitme.
Küt.
Ay.
Bak dokundum bir de ha. Dokundum ha.
Dirsek yalnız sıyırttırıyor bak. Bak bu ya bak.
<laughs>
Düşerken. Ya bence bu bitti zaten.
Bunda biraz bu biraz sana bir güzellik yapıp rövanş diyelim ya.
Aa!
<laughs> İkinciyi kalkamaz aynı roundda düşersin ilk kere. Çok zor yani.
Ya, İmkansız mı peki?
İmkansız değil.
Kalk. Ya.
Üzgünüm dostum.
Ya Müslüman ya, oruçlu bence.
<laughs> Olabilir ha.
Yoksa bu kadar zayıf olamazdı yani.
Şe şe şekeri düşmüş olabilir.
Bu kadar zayıf olamazdı.
Şey.
İki yumruk o kulak ısırma. Hani kulak ısıran boksör kimdi? Mike Tyson, herkes sana kaysın ehe ehe diye şakasını yapardı bana.
<laughs>
Hatırlıyorum ya, hayal meyal de. Üzülürdük böyle o espriyi bize yaparlar ya çocukken, üzülürdük böyle eve kaçardık.
Düşün daha bak ilk round ya. Daha puanlama yok. Yazık oldu.
Bu adamın kariyerinde böyle bir şey yoktur değil mi?
Muhammed Ali'nin mi?
Vardır herhalde.
Yoktur.
Başlangıçta falan böyle.
Ya tam bilmiyorum yani öyle efsane.
Ama yani şu an ben sıçtım attım bu kariyerin içine. Neyse.
Evet evet biraz üzücü oldu.
Burada keseriz bunu.
Hadi bir rematch yapalım mı?
Ya ben her türlü dayak yiyorum ya. <laughs> Kime alsam dayak yiyorum. Hani ne bileyim FIFA olsa aslında. Neyse hadi bir tane daha.
Hadi bir tane daha yapalım atayım.
Atan galip yiyen mağlup olsun o zaman.
Yok ya.
<laughs>
Hah. Bak duruşumda duruşumda insanlık yok ya.
Ya bu arada ben sana bir şey söyleyeyim. Bana niye ürün göndermiyorlar sence? Ya. Tablet kırdım o kadar aksiyon yaptım.
Sana niye
Ma burada Mark... Ay. Şu an evet.
ürün mürün derken tabii algın değişti onun. Algın kaydı.
Ya orada bir yenecek bir yum...
Hadi.
Kalk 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 kalk.
Hard to prepare for a situation.
Herifi yere sabitlemeye çalış bak şununla. Bak sabitle oyna.
Neyle?
Görüyor musun?
Aynen aynen. Şimdi
Bak şimdi bunu yaptığın zaman bir yandan da bak savunma yapıyorsun şununla.
kaçıp vur diyorsun.
Tamam mı? Böyle görüyor musun?
Oo. Ya ben <clears throat>
Bir yandan çıkartıyorsun, tekrar geri geliyorsun.
az bir şey döveyim mi? <laughs>
Hadi vur, hadi vur.
Şöyle.
Kaldırayım bir beni. Ha, ha bak hiçbir şey yapmıyorum bak.
Aynen tamam.
Bu oldu mu?
Oldu oldu al, şimdi kavradım. Ya yumruğun ama sen bel altı. Ben de bel altı. Niye kalktın? Vur. Mami vur Mami. Mami deyince de ayıp olmasın.
<laughs> Ali.
Ali vur. Bu Mike Tyson'ın kaplanı var değil mi? Benim bildiğim filmlere konu olan.
Ha, Hangover'da da vardı ya.
Bir saniye. Hop yaklaşık. Bir dakika ne oluyor ya? Orası sadece.
Karnını, karnına vuruyorum arkadaşım. Allah Allah.
Allah Allah. Vur vur.
Oo.
Tekme at.
Tekme at. Sen de az iğrenç çıkmadın ha.
Oo, düşerken bir tane daha vurdu.
Evet, bu iddialı olmuş.
Yalnız bu şey olması ben şimdi oturdu ben de oyun. Ah be. Az kalsın.
O kadar da değil.
Bir daha düşünce kalkması zordu değil mi?
Ha, aynı roundda iki kere düşersen biraz zor.
Hop yılan gibi. Pıs. Yani bu adama da... Allah kahretmesin. Şu an evet. Vur lan. Sen niye vurmuyorsun? Bak komşun oğlu ne güzel vuruyor. Vur Allah'ını seven vursun şu adamı. Allah kahretmesin. Allah. Yemin ediyorum şu yumruk bana gelecek altı ay ishal olurum ben. altı ay toparlayamam. Vallahi billahi. Kalk kalk. Kalk.
Hadi, hadi.
Ya.
Ah be.
Ya senin. Ya.
Ya çok acıklı oldu bu. Üzgünüm dostum.
Ama yaklaşmıştım. Neyse. FIFA oynayalım.
Atalım.
Kapanışı ben mi yapayım ya? Ezik ezik. Yenilen kapanışı yapsın. Evet gördüğünüz gibi mal gibi oynadım. Yani çünkü ilk defa oynadım. Ağzıma ağzıma vurdular. Hak ettim.
Üzgünüm.
Yani evet. O zaman dostluk kazansın.
Dostum.
Tanıdınız mı?
Heh, senle biz böyle sohbet etmemiz lazım aslında.
Aynen bu şekilde.
Evet, sen böyle konuşursan herkes tanır.
Efendi gibi derdim var.
<laughs> Evet, şimdi e, röportajımıza geçiyoruz.